Olmuyor. Gördünüz mü? Oldu mu? Ay bu nasıl dil? Ay. Yok aynılar ya. Eşitler. Yine çok mantıklı konuşmadım mı? Geç. Yüzden de ha ha çarpıldım. Aha. Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir video çekeceğiz ama videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün çekeceğimiz video insanların %5'inde görülen nadir özelliklerden bahsedeceğiz. Evet, bu özellikleri beraber deneyerek biz de yapmaya çalışacağız. Eğer bu özellikler sizde de varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Başlıyoruz. Bence bu çocuk çok korkunç bir yeteneğe sahip. Sen o kafayı nasıl çeviriyorsun? Aa, yok, imkansız. Bu nasıl bir yetenek be? Ay, bence çok korkunç. İyi ki yok bende. <laughs> Ay ama olsaydı düşünsenize, arkanızda biri konuşuyor. Şöyle bir döneceksiniz, aklı gider ha. <laughs> Evet, burada da parmaklarını ne yapıyor? Katlayabiliyor arkadaşlar. Nasıl katlıyor? Yani şöyle şunu şuraya katlıyor. Ama ben yapıyorum aslında bunu. Bir dakika dur, bir daha deneyeyim. Bence bunu siz de yapabilirsiniz. Bakın. Ama tabii ki ben biraz az katladım. Bunda ne var? Parmağı üste koyuyorsun. Evet. <laughs> Ama biraz daha çabuk katlamış. Yani onun şurası uzun. Anlatabiliyor muyum? Yoksa ben de yaparım. Benimki kısa. Bakın ben de böyle oluyor. Gördünüz mü? <laughs> Olsun, bu da bir yetenek. Bu abla da parmaklarını şöyle şöyle katlıyor. Yani bunu nasıl yapıyor arkadaşlar? Ben mi anlayamadım? Bir dakika. Şöyle, bunu ben küçükken yapıyordum aslında ama o zamanlar küçüktüm. <laughs> Şimdi olmuyor. <laughs> Çatlağı kırılıyordu parmağım. Serçeyi koymak çok zor. Ya da bilmiyorum, benim parmaklarım biraz tombiş, o yüzden de çarpıldım. Aha, gösteremiyorum size, gördünüz mü, yaptım. Ama baş parmağı nereye koyduğunu göremedim. Şimdi bu bakın yapmış halim ama bunu yapmam biraz imkansız. Çünkü eli yardımına neyse geç. Geç bunu, geç. Geç, bizden bir şey olmaz, geç. <laughs> Göbek deliğiyle alakalı bir şey yapacak. Ne yapıyor be o? Ay, göbek deliği çıktı kadının. Ay bu ne? Ay çok kötü oldum şu an. Göbek deliği çıkmak nedir ya? Bu nedir ya? Bir insan göbek deliğini neden çıkartır? Bu abla ne yaptı? Gözünü oynattı. Bir dakika, bu abla nasıl gözünü oynatıyor? Sen nasıl yapıyorsun abla onu? Durdurdum videoyu, bir de ben deneyeceğim. Evet.
Olmuyor mu ya? Olmuyor. Hii, bu daha kötü. Bu kadın kolunu kırıyor. Kadının kolunda kemik yok büyük ihtimalle şurada. O da ters katlayabiliyor kolunu. Bu ama bu yetenek değil, bu farklı bir şey. Bu senin sağlık sorunun. <laughs> Sen bunu ortalık yerlerde yapma. Ay o ne? Hii, bu abla da göz bebeklerini yukarı kaldırıyor. Bembeyaz oluyor gözleri. Bak ben de yapıyorum bak. Bak. Gördünüz mü? Oldu mu? Oluyor mu? Ben iyi göremiyorum şu an, neyse. Ay bu da parmaklarını kıvırıyor bak. <gasps> Çocuk gibiyim şu an, arkada izleyen çocuk gibiyim. Aa! Nasıl kıvırıyorsunuz? Bak ben de kıpıramıyor bile. Bak bak hiçbir şey olmuyor. Benim niye olmuyor? Bu abla da göbeğini içeri çekti. Ablacığım sen ne yapıyorsun sorması ayıp. Mideyi geçiyor. Benim imkansız. <laughs> Bunu yapma ihtimalim %0. <laughs> Bu da bunun dili mi? Ay bu nasıl dil? Ay et gibi aynı. Et torbası var resmen orada. Bu da ağzının içinden bir şey fışkırtıyor. Ne? Ağzının içine bir şey koyuyor, onu atıyor herhalde. Aa, biz de yapabilir miyiz bunu? Şurada hemen şununla bir deneyeyim. Deniyorum. Görüyor musun? <laughs> Ben tükürdüm herhalde. Bir daha deneyelim. Hı, yani. <laughs> Ölüyordum yaparken. Ay bu çok korkunç. Evet bu ablayı görmüştüm ben haberlerde. Bu abla ay bakın elini ters bir şekilde tutabiliyor. Yani eli ters katlanıyor. Biz böyle katlıyoruz ya elimizi. O bu tarafa katlıyor. Düşünsenize elini uzatıyor, tersten tutuyor. Aa derim ne oluyor? Ay bence çok korkunç. Bu yetenek inanılmaz. Ay gördünüz mü? Kık yapıyor. Bu da hızlı su içiyor. Yani şu an çok fazla hızlı su içen var ama kesinlikle hızlı su içemem. Yani nefes ala ala içmem lazım. Esneyen abi. Bakın ben de esniyorum. <laughs> Gördünüz mü? Herkes esneyebilir. %1'lik kısmında bazılarının ayakları baş parmağından büyükmüş oradaki. Bakayım benimki. Bir şey söyleyeyim mi? Benimki de öyle. Ama ben de o kadar fark etmiyor. Göstereyim mi size ayağımı? Yok aynılar ya. Eşitler benimkilerde çok fark yok. <laughs> Siz de gösterebilirsiniz. Herkes yorumlara ayak fotoğrafı atsın. Cemal Can'ı tanımayanınız yoktur tabii ki. 2020 Survivor şampiyonu Danla'yla beraber. <laughs> Neyse onun da parmakları böyle olduğu için çok konuşulmuştu ve çok da gülünmüştü. Ben de açıkçası ilk gördüğümde inanılmaz derecede güldüm parmağına. Çünkü bayağı komik. Siz de bir ayaklarınızı kontrol edin derim. Bakalım sizinkiler de küçük mü? <laughs> Burada da bazılarının kulağının şurasında bir delik oluyormuş. Bende yok. Belki sizde olabilir. Bir bakın, bir kontrol edin derim. Ama hiç öyle bir şeye rastlamadım ben. Yani hiç kulağının üstünde delik olan birini görmedim.
Ne işe yarıyor onu da bilmiyorum artık. Evet arkadaşlar, burada da tavşan dişli bir çocuk var. Yani bu bence komik mi değil mi? Aradayım şu an ama bence kötü durmuyor ya. Mesela benim de öndeki iki dişim olağanın biraz üstünde büyük. Yani herkesinki kadar değil. Ama burada bayağı büyük. Yani çocuğun burnu kadar dişi var diyebiliriz. Geçelim. Bu yani bunu gördüğümde gerçekten dedim bu ne? Yani altı parmaklıyı gördük. Ne bileyim parmaksızı gördük. İşte parmağını büküp oraya buraya saklayanları gördük. Şimdi şöyle şunları görmeyin. Arkaya saklayalım bunları bir önceki videodan öğrendiğimiz gibi. Evet. Adamın eli şöyle arkadaşlar. Yani bir kolda iki eli var. Bence çok şaşırtıcı. Yani bu biraz değişik. Görsem ben bayağı korkarım. Yani ahtapot gibi. Maşallah. Geçelim. Burada da kadının kipriğinin yarısından sonrası beyaz gibi böyle ten rengi. Yarısı kahverengi, bence inanılmaz güzel duruyor. Ben isterdim kirpiklerimin böyle olmasını. Burada da arkadaşlar bu çok acayip. Adamın bir ayağında 2, 4, 6 sayamıyorum. 2, 4, 6, 8 parmak var ayaklarında. Ellerinde de yine aynı şekilde 4'ü 3'ü birleşmiş. 3, 6, 7 parmakta ya da 7, 8 parmakta ellerinde var. İnanılmaz acayip bu ya. Bakın şu ikisi normal parmağının. Baş parmak şu 3 normal. Sonra şurada bir 3 parmak var. Onlar birleşmiş. Sonra bakın öbür fotoğrafta da görünüyor. En sonunda bir de serçe parmak var. Bence çok acayip duruyor. Hele hele ayakları inanılmaz acayip duruyor. 8 parmak. Ya tabii ki ama güzel bir özellik olabilir. Niye olmasın? Yani fazla parmağı var sonuçta. Bence güzel bir şey. Bana bu kadar parmak yetmiyor. Düşünsenize klavyede yazarken daha hızlı yazacakmış. Onun gibi bir şey yani. Yine çok mantıklı konuşmadım mı? Geç. İşte burada şu iki parmak düz değil de yan. Bence çok acayip. Yani inanılmaz acayip bir şey bu. Çok farklı ya. Bunu ilk defa görüyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir fotoğraf, böyle bir şey görüyorum gerçekten. Çok acayip bir şeymiş. Geçelim. Ay bu çok kötü bence. Ay bunu gördüm böyle bayağı şey oldum. Böyle kötü hissettim. Gözünün içinden kıl çıkmış arkadaşlar. Aa, kötü. Düşünsenize yana bakıyorsunuz kıl. Ben kendimden korkarım be. Ay geç geç geç. Yani şuradan şöyle yaptığınız zaman bir damar çıkması gerekiyor. Yani damar gibi bir şey çıkması gerekiyormuş. Tabii ki de çıkmadı benden. Bakalım. Mesela şu serçe parmakla şunu tutuyorsunuz. Bakın. Bakın bende bir şey yok. Sizde var mı? Bende cidden niye yok? Şuna bakayım. Bunda çıkıyor gibi biraz. Şişti gibi ama çok az. Yani ama şundan bakın mesela.
Yok. Gördünüz mü? Yok. Tutuyorum böyle ama yok. Bu ne ya? Bu çok acayip. Bu bende yok. Acaba zayıf insanlarda mı çıkıyor? <laughs> Buradaki çocuğa bayıldım. Mükemmel bir şekilde gözleri var. Yani gerçekten şuna bakınca gözünü çeviremiyorsunuz. İnanılmaz güzel bir çocuk ve gözleri inanılmaz güzel bakıyor. Resmen bittim yani. Şu gözünün güzelliğine, mavisi ayrı güzel, içindeki sarılık ayrı güzel. Böyle diyorum ya, mükemmel yani. Gerçekten mükemmel ötesi bir şey olmuş. Yani bayağı güzel duruyor. İsterdim. Gözümün böyle olmasını isterdim. Neyse ki bizim gözde yeşil. Gördüğünüz gibi benim gözlerim yeşil. <laughs> Şaka şaka, siyah benim gözlerim. Ama bir renkli gözüm olmasını isteseydim kesinlikle böyle bir göz isterdim herhalde. Çünkü bayağı güzelmiş. Lens mi taksam acaba? Bana da yakışmaz ki öyle şeyler. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzu bitirebiliriz şimdi. Bunlardan herhangi birini sizler de yapabiliyorsanız yorum kısmında mutlaka belirtin arkadaşlar. Evet, gitmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.